Göstermiş olduğum sistem ile sen de bilgisayarın başında dünyaya dolaşarak istediğin yerde istediğin şekilde çalışabilirsin. Hatta bu göstermiş olduğum sistem bana aylık 40 bin pound'un üzerinde kazanmamı sağlıyor. Nasıl mı? Birinci adımda vermiş olduğum linkten direkt Temu gibi internet sayfasına geleceksin. Burada en çok satan ürünler bölümüne tıklayacaksın. İkinci adım, burada en çok uzun satan süredeki ürünlere tıklaman lazım. O yüzden o son 30 günlük ürünleri seçiyorum ve burada karşıma yüzlerce satan ürünler çıkıyor. Baktığınız zaman sadece bir ürün neredeyse 18 bin üzerinde sadece yorum olmuş, 28 binden de fazla satmış. Bunun gibi 62K ve yüzlerce satan ürünler var. Bakın bu ürün 100 binden fazla satmış. Ben bu ürünü biliyorum, çok satıyor. Bu ürünü şimdi varmış gibi sanki ben de eBay'e yükleyeceğim. Ama bunu Shopify'da, Etsy'de yükleyebilirsiniz arkadaşlar saniyeler içerisinde. Ben sadece şu an reklam parası vermemek için sıfır maliyette eBay'e yükleyeceğim. Bakın neler olacak. Bu ürüne sanki size varmış gibi yüklediğinizde arkadaşlar direkt zaten satış geliyor. Bunda 20 pound'a satışını sağladık. Şimdi burada önemli olan bu ürünü eBay'e ya da diğer platformlara listeledikten sonra fiyatını doğru bir şekilde görmeniz ve ortalama olarak 7 gün içerisinde vermiş olduğunuz dünya ülkesine gönderiyor. Bakın ben burada siparişlerimi göstereyim. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sürekli olarak siparişler geliyor, gönderilmiş olan ürünleri müşterilere göndermeye devam ediyorum. Peki para kazanıyor muyuz, bunları yapıyoruz? Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sürekli olarak satışlar gelmeye devam ediyor. High ticket ürünler satmaya çalışın. Bu gösterdiğim benim yeni başlayanlar için ucuz üründü. Ben pahalı ürünler satıyorum. Bu sistemin aynısını kopyalayıp kendi hayatında ve ticaretinde kullanmak istiyorsan yorumlarda kalp bırakman yeterli olacaktır. Ben de sana ücretsiz olarak bu ürünleri nereden bulacağını ve nasıl